Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Çin'in elektrikli süper otomobil pazarında devrim yaratmayı hedefleyen BYD Yangwang U9'u inceleyeceğiz. Bu araç yalnızca performansıyla değil, sahip olduğu inanılmaz teknolojilerle de adından söz ettiriyor. Hadi önce teknik detaylara göz atalım. Yangwang U9 tam 1287 beygir gücü sunan 4 motorlu bir elektrikli güç sistemine sahip. Bu da demek oluyor ki araç sıfırdan 100 km/s hıza sadece 2,36 saniyede ulaşıyor. Gerçekten etkileyici, değil mi? Ayrıca 450 kilometrelik menzili ve hızlı şarj teknolojisiyle de uzun yolculuklar için oldukça iddialı. Ama şimdi gelin bu aracın asıl yıldızı özelliğinden bahsedelim. Zıplama yeteneği. Evet, yanlış duymadınız. Bu araç zıplayabiliyor. Yangwang U9'un sahip olduğu DiSus-X aktif süspansiyon sistemi her bir tekerleğin bağımsız olarak hareket etmesine olanak tanıyor. Bu teknoloji aracı sadece daha konforlu ve güvenli hale getirmekle kalmıyor. Aynı zamanda yoldaki çukurları, tümsekleri, hatta engelleri zıplayarak aşmasını sağlıyor. BYD'nin tanıtım videolarında gördüğümüz gibi Yangwang U9 bir aracın adeta dans edermiş gibi hareket etmesini sağlayan benzersiz bir yeteneğe sahip. Peki bu neden önemli? Yoldaki sert darbeler, çukurlar ya da engeller hem aracınızın hem de sürüş konforunuzun düşmanı. İşte bu teknoloji tam da bu sorunları çözmek için geliştirilmiş. Yangwang U9'un dış tasarımı oldukça agresif ve aerodinamik. Kelebek kapılar, sportif çizgiler ve premium detaylarla bu araç kesinlikle göz alıcı. İç mekanda ise teknoloji ve lüks bir arada. Büyük ekranlar, kaliteli malzemeler ve yüksek teknoloji ürünü sistemler bir süper otomobilden beklediğiniz her şeyi sunuyor. Arkadaşlar, Yangwang U9 geleceğin süper otomobil teknolojisini günümüze getiriyor. Peki siz bu zıplayan süper otomobil hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi aşağıda yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.